Merhabalar arkadaşlar, ben Berk. Ee, Bugün sizlerle e, Minecraft Berk ve Deniz kanalının ilk kanal kanalının ilk videosunu çekiyoruz. Ee, Deniz yok, küstü benimle. Ee, onu barıştırırız inşallah, barışır inşallah benimle. Buradan bir benimle barış diyorum. Deniz lütfen benimle barış dostum. Ee, WİPEOUT haritası bu. Birkaç kişilik, iki ya da nasıl kişi girebilir burada, yarışabilir. Ben bunu tanıtacağım size arkadaşlar. Burası. Ve başladı. Kong sesi çaldı. Allah belanı versin. Oha abi, nasıl düştüm başlar başlamaz. Ama amele gibi atladım her yere ya. Bir ilk parkurdan düştüysem zaten geriye hiç şansım yok ama harbiden gerçekten. Aa, bu nasıl oldu? Ah. Yani boş ver. Şimdi bir daha deneyeceğim de boş ver. Geç geç hepsini geçersin. Ha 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 diye. Biz hemen geçeriz öyle tak tak diye. Hoppa. Bunda takılıyorum hem de çok. Aa düştüm. Son bir tane kaldı, düştüm ya. Lanet olsun. Uf ya, en zoru bu. Şunu Aha. Ah! Burada ben bölümü geçtim zaten arkadaşlar. Ben bayağı bir kullanıyorum bunları. Bunlar zor işler. WİPEOUT haritası ee, şey videonun linkleri aşağı koyarım ya da koymam. Ya da siz WİPEOUT yazdığınız zaman çıkar. WİPEOUT haritası indir yazdığınız zaman çıkar zaten arkadaşlar. Söylemem gerek yok herhalde. Ya ama toplar çok iyi ya. Nasıl yaptılar lan bu topları? Çok merak ediyorum. Bu arada e, videonun asıl amacı Deniz'in beni affetmesi gençler. Affederse videolar onunla gelecek. Kitle Hunger Games, Minecraft, e, başka. Aha, son topla düştüm ya. Minecraft videoları Deniz'e gelecek. Deniz ben. Yani ikimiz çekeceğiz sadece. Yani bu. Aa geçtim lan. Ah. Deniz'e söylüyorum. Buradan benimle barışsın ya gençler. Çok üzgünüm. Hadi bakalım kaç dakika olmuş.
Hadi. Bir dakika kaç? dört saniye mi? Bir dakika dört saniye herhalde. Bir de daha fazla. Bir dakika kırk saniye ya da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, e, ben Berk, e, Minecraft Berk ve Deniz kanalının ilk videosunda beraberdik. Ee, öbür videolarda görüşmek üzere. Deniz benimle barışırsa tabi, barışmazsa çekmem bir daha video. Öbür kanalıma geçiyorum. Game Over. Hakan'la çekiyoruz orada da. Ama barışır herhalde. Barışırsın değil mi lan? Değil mi lan? Barış. Lütfen barış. Lütfen. Ee, eğer barışırsak e, öbür ikinci video şey olur. Kitli Hunger Games ya da normal Hunger Games olur ya da Skywars. Bunlar olur. İnşallah barışır. Öbür videolarda görüşmek üzere. Deniz'in benimle barışma dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Gençler.